Merhaba, iyi günler. on yedi Temmuz iki bin yirmi beş. Son günlerde psikolojik sorunlarda, rahatsızlıklarda artma gözlemleniyor. İzmir'de yirmi dört saatte iki intihar vakası gerçekleşti. İki ölümcül olay. Bu insanlar bizim. Bunlar kadın mı, erkek mi, çocuk mu, büyük mü, yaşlı mı? Hiç bu konuyla ilgili öyle ferah bir bilgi yok. Araştırırsan olacak. Bu da geldi böyle. Geldi böyle, geldi, geldi. Heh. Heh. Sevdin mi? Sevdin mi? Hadi, hava çok sıcak. Oh, oh, oh. Yani alev gibi bedeni. Alev gibi. Serinlik diye her zaman köpekleri yıkamayalım. Köpekler bazı yaz sezonunda bir defa, bazı ayda bir defa yıkamak iyidir. Yani. Çamaşır yıkanır gibi sakın kedi köpek yıkanmasın. Lütfen. Şimdi bu intihar olaylarına karşı yetkilileri açıklamaya ve göreve davet ediyoruz. Bu çocuklar veya bu emekliler, bu kadınlar ve erkekler bizim evlatlarımız, bizim kardeşlerimiz, bizim ailemiz. Bu bu kadar ucuz olmamalı. Daha önceki yıllarda televizyonlarda, Amerikan filmlerinde, Japon filmlerinde bu intiharları, intihar sahnelerini görüyorduk. Ama artık bu bizim gibi güzel ülkemize, güzel insanlara yakışmıyor. Yani ekonomik kriz zaten dünyada var. Kapitalizm demek kriz, krizin başkenti demek. Kapitalizm krizi yapar, yapmak zorunda, yaşamak zorunda. Sosyalizme yerini terk etmemek için devamlı olarak kendi evlatlarını, kapitalizm anlamında kendi bankalarını, sigortalarını, borsalarını her yirmi dört saatte bir tazeler. Niye o kırmızılar, yeşiller böyle yeşil oklar yukarıya, kırmızılar aşağıya, yeşiller yaşam. Senin hisse senedin, senin yatırımın fırladı. Bir koymuştun, yüz bir oldu, yüz on bir oldu. Kırmızı ne? E sen koymuştun sekiz bin, yedi dakika içinde, beş dakika içinde senin servetin kül oldu. Yok, sanal. Kime neyi şikayet edeceksin? Ortada hurda, hurda bir fabrika olsa duvarları para eder, makinaları kilo olarak para eder, masaları, sandalyeleri de hurdacıda para eder, arsayı da satarsın, arsa parası eder. Ama şimdi sanal olunca her şeyin ne, neyi nereden şikayet edeceksin, neyi nereden anlatacaksın? Sanal, sanalı bilerek almadın mı? Bilerek aldın. Bilerek satmadın mı? Bilerek sattın. Bir bilerek iflas etmedin mi? Bir de hepsi bilerek, hepsi profesyonellik. Sana biri gel de bu sanal paradan al, sanal borsada oyna demedi ki. Sen kendin araştırıyorsun heyecanla. Ah canım bak.
Bak anne merhametine bak. Anneye bak. Heh, canım bak anneye bak. Anneye. Nasıl? Nasıl? Aa, güzeldir bu. Aferin kız. Seninle gurur duyuyorum. Ah canım benim. Ne güzel emdirir evlatları. Dur, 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 dur siz ürkütmeyin şimdi bunları. Ürkütmeyin şimdi bunları. Evet, gördün mü? Ah canım benim. Ne kadar değerli bir şey. Şimdi yanaştırmayın fazla. Ben gittim mi köpekler de benimle gider. Şimdi gel, gel bu tarafa. Bu tarafa. Gel bu tarafa. Sen yanıma gel bakayım. Ben sizinle konuşacağım. Ben. Evet. Şimdi bunlara bakayım ben. Ortalık karışmasın. İntiharlara karşıyız. Hayat asillikle dolu, hayat güzellikle dolu, hayat yaşama zevkiyle dolu. Lütfen kendinizi bu düzene, bu sisteme kıstıracak kararlar almayın. Yanlış yatırımlar yapmayın. Hatta gerekirse hiç yatırım yapmayın. Dedem Ali İzgin derdi ki aç mezarı yoktur, genç mezarı vardır. Bu ülkede hiçbir insan hiçbir şekilde aç kalamaz. Bu ülke. Şurası Edirne, şurası Hakkari. Şurası Rize, şurası Muğla, Datça. Şurası Samsun, bu tarafı Antalya, Mersin, Adana, İskenderun, Samandağ. Bu taraf İzmir, o taraf Ağrı, Kars, Erzurum, Rize, Giresun, Kastamonu, Sivas, Bitlis, Siirt, Niğde, Konya, her tarafı bizim. Her tarafından bir şey fışkırıyor. Lütfen intiharlara engel olalım, intihar etmeyelim. İntiharlı arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, komşularımıza, akrabalarımıza, tanıdıklarımıza ve tanımadıklarımıza, tanımadıklarımız da olabilir, yardım edelim. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Sağ olun, var olun.